Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Görkem'le beraber Brawl Stars'a devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte kutu açacağız ve ondan sonra da gameplay olacak. Hadi Görkem, ilk senin mega kutundan başlayalım.
İnşallah amin. Bir şey çıkar.
Görkem açıyor. 5 yaz.
Maalesef.
<laughs> Maalesef hiçbir şey çıkmıyor. Hızlı hızlı aç Görkem. Şimdi ben 3 tane büyük kutu biriktirdim.
Tamam.
Onları açacağız. Bir tane daha biriktirecektim de direkt video girelim dedi Görkem. Evet, birinci geliyor. Birinci büyük kutu. Bakalım bir şey çıkacak mı? Çıkmayacak.
Çıkmadı. Bundan bir şey çıkmadı.
Evet, boş çıktı. Birinci kutu boş çıktı. İkinci kutu. Allah'ım lütfen Frank olsun. Frank gelsin. Yani boş bir hayal ama olsun.
Hayır.
Evet, son kutumuzdan da bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Allah'ım. Allah'ım. Görkem. Ya Rabbim lütfen gel çift dokunak. Hiçbir şey ya çıkmaz ya.
Çıkmadı.
Yok. Evet. Görkem <laughs> hep tüm kutularda boş çıktı ya. Hiçbir şey çıkmadı.
Ya bana da mega kutudan.
Bugün yine savaş topu hesaplaşma bakacağız. Görkem sahip sensin. Sen seçiyorsun.
Yani seni atabiliyorum.
Ben El Primo'yu 20 rütbe yaptım. Dünden bugüne. Ben El Primo ben 4000 kupa oldum.
Abi bir de tik çıktı sana değil mi?
Evet. Görkem hadi sen de seçtiysen hadi başlayalım savaş topuna.
Tamam. El Primo'da 20 rütbe olmuş görüyorum.
Dünden yaptım, bayağı oynadım. Dün bu büyük kutulara kasmak için çok uğraştım ama ya 3 tane kasabildim ya. Hiç görev vermiyor. Ben en başta tüm görevlerimi tamamladığım için. Ben de öldüm. Shelly bir şey yap Shelly, Shelly öldür ha.
Diğer şeylerde karşı takımdaki şeylerde 2 dakikada ulti doluyor.
He ya, o nasıl oluyor ki? Öldürürsün onu.
Tamam.
Öldürdü. El Primo ultiyi <laughs> boşa attı.
Primo.
Evet. Görkem bak senin için kalenin önünü açıyorum. Açtım. Komple açtım işte bu.
İşte bu kadar.
Helal be.
Gol.
Yalnız adamların kalesinin önü <laughs> bir şey oldu. Bomboş kaldı. Görkem.
Hayır.
Abi Shelly bir şey. El Primo'yu öldür Shelly. Ha sonunda. Shelly ultisini attı yani.
Aa, Barley geliyor Barley.
Bu tarafta ben varım. Allahu Ekber.
Allah.
<laughs> Abi düşünsene sekip gol oluyor. Anam.
Evet falso mu?
Abi Colt kalenin önünü açtı. Eyvah.
Allah.
Allah'ım lütfen. Hadi Barley de kaldı. Vur. İşte bu.
Dediler ki siz bizim kalemizi açarsanız biz de seninkisini açarız dediler.
Aynen, yıldız oyuncu oldum.
Tamam. Tekrar oynama tamam o zaman. Şimdi dur bakalım. Ha. Şuradan bir 50 TL.
Görkem 2100 kupa oldu. Para aldı. Hadi Görkem.
Tamam.
Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kapalı. Onu çözmeye çalışacağım. Açabilirsem açacağım. Neden kapalı olduğunu ben de bilmiyorum. Çocuklara özel bir şey diyor, anlamadım. Yani Brawl Stars çeken çoğu kişi de oluyor bu. Anlamadım bir şekilde. Ama umarım düzeltebilirim. Düzeltemezsem de yapacak bir şey yok.
Ha, pa, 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 pa.
Sürpriz bir video şeyimiz var dedik.
Pa, pa, pa. Evet.
Ama onu belki bugün çekemeyebiliriz. Yani bilemiyorum. İki video birden bir gün. Onu Görkem'le başka bir gün çekeriz belki. Görkem.
Yarın belki.
Lan oğlum Shelly bizim kalenin önünü açtı.
Allah şimdi.
Abi.
Hayır.
Shelly bizim kalenin önünü bir şey yaptı. Komple açtı mal gibi. Bir de bizim Shelly yani.
Bizim Shelly mi?
Evet. Adamlara ulti atayım derken gittik bizim kalenin önünü açtı mal gibi.
Allah Allah. Tamam ben.
Top kimde? Top kimde?
Bende.
Hah, bizimki onlarınkini de açtı. Görkem atarsın. Hadi be.
Hayır.
Oğlum. Ulti attı Shelly. Abi Shelly'nin ultisi hiç şey olmuyor ya. Korkuyorum ben Shelly'den sürekli.
Sende olsa bile sende. Tam yine multisine bastı bizim.
Hadi atarsın. Atarsın. Atarsın onu. Attı be.
İşte o kadar. %100 Fortnite. <laughs>
Evet, ultiyi bastım.
Demek ki %100 Fortnite oynuyor.
Bir ulti daha bastım Shelly'ye. Görkem öldürürsünüz o Shelly'yi. Heh, Shelly'yi öldürdü bizimki.
Hayır.
Görkem.
Baba hayır.
Görkem çok riske atma, kalenin önüne getirme topu.
Uzaklaştırdım diyecektim ki gitmedi oraya.
Ay öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim. Uzaklaştıramadım topu.
Bak Shelly. Ay, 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 ay. <laughs> Öldüm.
Poco geldi. Allahu Ekber. Uzaklaştıramadım, uzaklaştıramadım. Ama top bende zannedip ileri vurdum.
Rico hayır.
Al onu at ileri. Oo helal. 1-2 iyi engelledi. Görkem.
Bundan sonrası bize düşüyor artık. Son anda tuttun topu ya.
Ah, Arkadaş.
Bak şimdi bak.
Arkadaş ne zor şeymiş bu.
Abi tuttu.
Hayır, hayır, hayır.
Tuttu. Tuttu tuttu.
Multi basacak şeyle.
Görkem. Allahu Ekber. Görkem sen neredesin?
Doğdum geliyorum geliyorum.
Benim çok az canım var. Benim çok az canım var. Topu bizimkine atmış. Görkem sana attı topu.
Aa, bana mı?
Görkem 20 can. <laughs> Abi bir tek ben kaldım.
Hayır.
Yapma bunu.
Hayır, uzaklaştır.
Topu ileri vurdum. Abi haydi. Hadi Görkem yemeyin. Lütfen yemeyin.
Geliyoruz.
Lütfen yemeyin. Görkem yapma.
Hayır.
İşte bu tuttu bizimki.
Hayır. O tamam, multisiyle uzaklaştırdı.
Rico al topu. Almadı. <laughs> Abi almadı. Hadi Shelly aldırsın. Evet helal. Görkem hadi.
Gidiyorum gidiyorum yollara boklum. Büklüm büklüm diyecektim.
Allah.
Hayır.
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 Uzaklaştır. Görkem uzaklaştır. Abi Shelly ultiyi kullanmasam kaleye gidiyordu ve berabere bitti. Maç.
Ey. Ama onlar da yıldız oyuncu seçti.
Demek onlar daha fazla öldürmüş Görkem.
Allah Allah.
Bir el daha atalım savaş topunda. Yalnız video çok çabuk şey oldu. Daha bir el mi atmıştık?
Yeni bir el attık daha galiba.
7 dakika oldu direkt ama kutu açılımı yaptık. Bir 3 dakika falan galiba. Anlamadım.
Ya Omega kutudan bir şey çıkmasını bekliyordum ya.
2 dakika maç. Aa karşıda Tomar 753 var.
Ya bırak bizim yakamızı ya.
Dün ben de Tomar 777 gördüm ha. Lan alın onu. Top bende.
Tomar 750 Tomar. Aa, tam multimle şey.
Bak bak Tomar 753'e bak ya. Tamam ilerliyorum.
Büklüm boklum ya.
El Primo'yu geride bıraktım ama Mortis oraya pustu.
Hayır.
Hayır. İçe geçin içe.
Hayır.
Colt al. Abi El Primo'ya geldi.
Tomar 750.
El Primo şeyine ulti. Abi ben de ultiyi boş harcadım.
Hayır, hayır. Aha, hayır. Aha, hayır.
Abi öldüm öldüm öldüm.
Olamazlar.
Öldüm. Alın onu. Mortis'i alın. Helal.
Bak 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 bak. Bak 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 tamam 750.
Alın Tomar 753'ü. Bana ver. Dur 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 dur.
Aldım aldım tamam.
Görkem.
Öldüm.
O da adamların kalesinin önü bak bak Mortis beni kolluyor ya. Colt. Şşş. Mortis. Mortis.
Timothy. Timor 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 Timothy.
Bak bak şimdi ben onu kolluyorum. Tomar 753 yeter artık, defol git ya.
Timor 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 Timothy. Başımızdan kurtul kurtul. Da git yani.
Tomar bırak artık topu.
Hayır.
Ölecek. Aha, tamam.
Ah tamam.
Görkem ben adamların kalesinin önünü açayım mı? Bekleyin.
Aç. Hayır. Hayır.
Açtım.
İşte bu kadar.
Nasıl öldünüz ya?
Tamam kurtulduk. Tamam yine açmasından.
Of. Abi adamlar geliyor, yapmayın.
Bak. Bak. Ulti basacak bak. Bak.
Bunu yapmak zorundayım.
Bak.
Oh. Kalenin önünü biraz açtım ama.
Beklem beklem yallah.
Aa, Colt ultisini boş harcadı.
Bak bak bak.
Görkem. At.
İşte bu kadar.
İşte bu be. Helal. Atamadın zannettim ya.
Terledim ya.
Hadi.
Ah.
Evet, biri bana, Görkem bana can bastı. Uzaklaştırdım topu, öleceğim sanırım.
Hayır.
Görkem öldür.
Ulti bastı, öldürdüm. Ve Mortis.
Aa, zil çalıyor. Görkem git bak.
Tamam.
Allah'ım kapı çal.
Maalesef.
Tamam maç da bitti. Arkadaşlar bir saniye geliyoruz. Arkadaşlar tekrar geri döndük. Bu ne ya? Ha. Devam ediyoruz. Az önce zil çaldı. Yanlışlıkla videoyu kapattım. Şu an devam ediyor mu bilmiyorum. Neyse. Görkem.
Efendim.
Savaş, hesaplaşmaya girelim.
Tamam. Allah. Aa, tek mi çift mi soruyor bir de ya.
Kim?
Tek mi çift mi diyor.
Aha. Ben varım yani. Çift tabii ki.
Hayır o yüzden niye öyle bir şey demiş.
Aynen.
Yok.
O dünkü haritayı hiç sevmemiştim ben ya. Dünkü harita hiç değil, biraz iyi.
Ya her zamanki harita işte.
Oy, Görkem burada 8 seviye El Primo var.
Ne? Büyük, daha büyükü bile yok El Primo'nun 880 gücü var.
Görkem kaç? Oğlum o şey almadan, güç puanı almadan şeydi.
880.
840, pardon 8400.
80. Mr. P varmış oyunda.
Al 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 şunu al. Anam geliyor buraya. Allah beni dövüyor Görkem. Hadi öldürürüz. Öldü be.
Shelly geliyor Shelly.
Ulti attım. Görkem yardım. Anam Shelly de bana atacak.
Bir şey yaramadı Mr.
Ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm.
P. Mr. P ulti bastı.
Görkem. Görkem saldırma.
Mr. P.
Canını topla. Canını topla. Risk atma. Geldi yanına. 5 saniye dayan Görkem. 5 saniye. Bul geliyor sana. Görkem 1. Abi tam gelmiştim ya.
Uy, -5 yedim. Oğlum dördüncü oldum ya.
6. 6 yemiyor muydun sen?
Ama sonuncu olursam 6-7 falan yiyorum. Abi şu Tik'le hiç oynamadım ha.
Tik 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 tik.
Hadi çift hesaplaşmaya yine girelim.
Tamam, hazır dedim ben. Pardon.
Bu da son el olsun Görkem, daha uzatmayalım.
Tamam. Tamam tamam. Tik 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 tik. Tik amca, tik amca. Bence tik çok güzel.
Hı, güzel yani. Fena değil.
Bir de aa geliyorlar.
Görkem ben buradayım.
Hacker yazmış ismini.
Ha, hacker mı yoksa acaba?
Bilgisayar hilelicisi. Hilecisi. Bilgisayar hilecisi.
Carl burada, Carl burada Görkem.
İranlı.
Öldür onu.
Belli yazısından.
Ha, ben öldürdüm. Yalnız şurada şey.
Ya sen benim kilimi nasıl alabilirsin Tik amca?
Görkem, Görkem, Görkem öleceğim. O bir tik de fena değilmiş ha. Baksana. Nita.
Bir de düşünsenize Nitan'la öldürüyormuş ikimizi de.
Şu şey penisine vurduğumu öldür. Allahu aha, öldürdüm ben.
Tamam, şurada bul vardı.
Buradan onun yalnız 12 yükümüz var Görkem, çok iyi. Görkem.
Onun bir yükü var. Bir.
Görkem ben kafayı saldım, gidiyor kafa.
Aha kafa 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 kafa. Kafa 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 kafa.
Ha, ben öldürdüm. Oğlum tik fena değilmiş ha.
Güzel tik.
Bayağı sevdim tiki ben.
Tiki.
Hadi artık gel çık önümüze.
Demek ki bu insanlar
Şurada mı? Aa, orada bir şey oldu, gel. Aa, oraya şey düştü pardon. Aa, oradalar bak. Oradalar. Yalnız kafalarına bir şey değil. Anam burada pusmuş ya. Ödüm koptu. Arkadaşı da şurada değildir umarım.
bir de tik. Hani şey insanlar Colt falan Shelly tiket.
Aha Colt. Aman Görkem kaç.
Hayır.
Uy. Aa, öldü tamam. Ben öldürdüm onu. Anam Tiki sevdim ben.
Bir tane daha oynadım.
Tik'le bayağı oynarım ben. Neyse arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna gelelim. <clears throat> Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlar kapalı ama bildirimler de kapalıdır büyük ihtimal. Ben onlara bakacağım arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.